Çekiyor. <laughs> Şimdi su var oraya gidiyoruz. Bakalım. Ne teyze buranın adı?
Hatun abla.
Hatun abla.
Hatun abla çeşmesi.
Ha, Hatun abla çeşmesine gidiyoruz. Boztepe'nin burada mı? Nerede teyze? Burası neresi?
Evet Boztepe işte.
Boztepe'de ha? Ha. Tarsus Boztepe. Ha. Bakalım. Hatun abla. Ay keşke şey getireydik ya.
Kız termosu.
Termos, şişe alsaydık çok güzel olurdu ya. Tüh. Evet piknik yeri çok güzel.
Ha gelebilir buradan.
Oo. Şuraya bak çok güzel harika yerler.
Naneyi gördün mü? Kız niye nane kopartmadınız?
Unuttuk teyze nane kopartmayı ya.
Bana baktıkça kız istiyor ya.
Oo su akıyor çok güzel.
Nane kokusunu duydum hep aklıma kısır gelir hep.
Ha?
Kısır gelir.
He şey.
Ay teyze dur düşeceksin Allah
Kız.
Ayağıma bak.
korusun.
Tabii.
Döndü.
Döndü. Ha, şey yapsaydın ya.
He.
O naneden.
He, ay Hatun abla çeşmesi he.
Ha. Hatun abla çeşmesi.
Çok güzel.
Belki.